Evet arkadaşlar, şu anki konumuz e, aracımın önündeki su fiskiyeleri. Bir tanesinin su sıkma bölümü bozuldu arkadaşlar. Isıtmalı bu su fiskiyeleri. Eksi bir dereceye gösteriyor hava. Camımız buz tutmuş. Bakın şimdi. Sağ taraf ısıtıcısıyla beraber çalışıyor, sıkıyor. Sol taraf donmuş. Çünkü sol taraftakine normal bir fiskiye taktım ben. Oradan çıkan orijinalinin ısıtıcısını da sökmek için eve götürdüm. Size de göstereyim. Bakın hava soğukken sıkıyoruz. Isıtıcılı olan sıkıyor. Öbür taraf donmuş. Şimdi arkadaşlar söktüğümüz ısıtıcılıyı tamir edeceğiz. Bakın bu e, aracımdan söktüğüm orijinal parçası. Ön cam suyunu sıkan bölüm, yani fiskiye, e, memes diyorlar buna. Altında bakın şöyle bir kablo var. Gördüğünüz gibi bir de fiskiyenin hortumunun takıldığı yeri var. Burası da sıkma bölümü. Buradaki arıza sıkma bölümü arkadaşlar tıkanmıştı. Ben de biraz kurcaladım. Hiç sıkmamaya başladı. Daha sonra bu yan sanayi olan ısıtıcısı olanı aldım. Bunların fiyatları pahalı arkadaşlar. Böyle boş olanı, ısıtıcısı olanı e, internetlerde bunun gibiler yan sanayileri iki yüz T L'den filan başlıyor. Bakın sadece su fiskiyesi olarak. Isıtıcılı olanlar da bin üç yüz civarından başlıyor. E, orijinal parçada ısıtmalı olanı e, yerine gidip sordum. E, bayisinde üç bin liraya yakın fiyat istediler. Bana da pahalı geldi. Ben de bu yan sanayiyi internetten alacaktım. Sonra Letgo'dan buldum. yüz T L'ye iki tane aldım. Bir tanesini şimdilik e, yerinden çıkanı tamir edene kadar elimde gördüğünüzün aynısından aracın ön kaputuna taktım. Fakat az önce izlediğiniz gibi soğuk havada bu tabii ki ısıtıcısı olduğu için donuyor arkadaşlar. Sağ taraftaki orijinalde az önce izlemişsinizdir. O ısıtmalı olduğu için donmuyor. Yani şu bakın soldan çıkardığımda bu soketi var. Soketin bir kablosu var. Kablonun ucunda resistans var. Resistans da e, bu su fiskiyesinin içinde kalıyor ve e, vakumlu bir şekilde yapmışlar. Bunu buradan güzelce çıkarmamız lazım. Bunu buradan güzelce çıkardıktan sonra arıza vermeden yeni aldığımız şu ürünün içine montajını yapmamız lazım ki tekrar ısıtıcılı bir hale gelsin arkadaşlar. Dediğim gibi fiyatı pahalı. E, orijinali üç bin civarı. Bir tanesini söylüyorum. E, yan sanayisi falan da bin üç yüz liradan falan başlıyor bunun. Bakın şöyle kafalarını gösteriyorum. Resistansı çıkarıp şu arkadaki parmağımla gösterdiğim boşluğun içine montaj yapmamız lazım.
Evet, şöyle de göstereyim bakın. Araba e, Grand C-Max arkadaşlar. E, hepsinde olmuyor bu ısıtma sistemi. Bendekinde ısıtma sistemi vardı. Bayağı da işe yarıyor. Bakın az önce videoda izlediniz. Soğuk havalarda e, eksi birlerde, eksi ikilerde, yani sıfırın altına düştüğü zaman e, fiskiyemiz donabilir. Yani normal e, araçlarda sadece su fiskeli olanlarda donabiliyor. Isıtmalı fiskiye olursa da e, ısıtmayı açtığınızda hemen donmayı gideriyor ve kullanabiliyorsunuz. Bakın şuraya su hortumunun geldiği e, yer burası. Oraya hortumu takıyorsunuz. Bu da ısıtması. İçinde bir rezistans var. Şu hortumun olduğu bölümü ısıtıyor arkadaşlar. Buradaki donmayı açmış oluyor ya da engellemiş oluyor. Buradan da fiskiyemiz suyu sıkıyor. Şimdi biz bunu e, soketiyle birlikte güzelce buradan e, çıkaracak şekilde halletmemiz lazım. Rezistansa zarar verirsek zaten pek bir işe yaramaz. Orijinal olarak ben bunu çıkarmaya çalışacağım buradan. Bunu da size göstermek istedim. Hani e, iki bin, üç bin e, böyle bir şey için e, vermeye gerek yok. Bunun tamirini siz de yapabilirsiniz. Aynı parçanın boşunu alıp içindeki rezistansı güzelce sökerseniz, bunu montajında yaparsanız yani yüz liraya, iki yüz liraya parçayı halledebilirsiniz arkadaşlar. Bakın aldığım parça bu. Eksik olan bölümü ısıtma rezistansı. Şöyle göstereyim, bu orijinal parça Ford'un. Üzerinde de numaralar vardır arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. on yedi altı yüz altmış altı A B M elli bir dört. Bakın bunu da o şekilde sipariş verebilirsiniz. Ben sipariş verecektim. Daha sonra Letgo'dan arayınca, yani ikinci el e, ürün sitesinden aradım. Sıfır olarak buldum. Daha da vardı arkadaşın elinde. Ben iki tane aldım arkadaşlar. Bakın şöyle vakum gibi yapıştırmışlar. Orijinal parça. Şimdi önce ısıtma yapacağız ve parçayı yumuşatacağız arkadaşlar. Oh, böyle de elimiz yanmaya başladı. Şeklimizi hemen değiştirelim. Kademe arttıralım. Orijinal parça olduğu için bayağı bir vakumlu, yapışkanlı arkadaşlar. Açabilmemiz için de e, güzel bir şekilde bayağı bir ısıtmam lazım bunu.
Evet, bir bakalım yumuşamış mı? Pense yardımıyla biraz e, kanırtacağım arkadaşlar. Plastiği içiyle plastiği birbirinden ayırmaya çalışıyorum şu anda. Şöyle biraz deneyelim. Evet, biraz daha sıcak hava verelim arkadaşlar. Fazla yumuşamamış. Evet, penseyle tekrar şöyle yavaş yavaş sıkıştırarak plastikle içteki bölümü ayırmaya çalışıyorum arkadaşlar. Kamerayı da tutmaya çalışıyorum tabii. Şöyle bakın. Hafif hafif dış plastiği içinden ayırmamız lazım ki temizce içinden çıkaralım. Şöyle lastiğini de, evet, hafif hafif bayağı bir plastik ezildi arkadaşlar şu anda. Önemli olan içindekini tertemiz bir şekilde, yani rezistansı hasarsız olarak dışarıya çıkarmak. Şöyle göstereyim, bakın. Bayağı bir ayrıldı plastikten. Şuradaki yapışkan ve kalıntıları da şöyle ince bıçak yardımıyla ya da tornavida yardımıyla en üst tarafındaki koruması, yani bu arkadaşlar aslında. Hani içine girmiş olan rezistansın en üstten su falan almasın diye bir koruma yapmışlar. Onları çıkarıyorum şu anda. İnce ince bunları yapacağız. Evet, yavaş yavaş açılıyor gibi. Şimdi tekrar ısı vuracağız.
Plastik yerinden bayağı bir ayrıldı. Şöyle göstereyim bakın. Rezistans ortaya çıkmaya başladı. Bunun üzerinde arkadaşlar böyle boncuk gibi bir taş var. Rezistansın kaplaması. En üstteki bölümü kırmamamız lazım. Tekrar ısıtalım biraz. Yavaş yavaş tornavida yardımıyla falan içinden çıkarmaya çalışalım. En üst bölümü kırmamamız lazım. Çünkü içinde ısıyı o hapsediyor ve e, suyun donmasını o engelliyor arkadaşlar.
Sana uymadı.
Evet, sanırım bayağı bir yumuşadı ve geldi arkadaşlar bakın. Altta da bir yuvası var. Yuvaya da geçmeliymiş. Bakın bu. Isıtan bölümde. Bunun da burası arkadaşlar. Tek eksiği rezistansın içinde olmaması. Bakın yiv var burasında. Aldığımız üründe de yiv yeri var. Bu da orijinali. Bu artık işimize yaramayacak. Bunu yüz T L'ye aldık. Şimdi orijinalindeki ısıtıcıyı bunun içine montajlayacağız arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, yan sanayi fiyatlarıyla konuşayım. bin üç yüz bin dört yüz lira en az buna verecektik ısıtmalısını almak için.
Esedi adresi kılan yılan oldu.
Gördüğünüz gibi pek fazla zarar vermedik. Şu uçları o kadar önemli değil. Önemli olan en tepe tarafı. Zarar vermeden çıkardık arkadaşlar. E bunu da ben ilk defa deniyorum. Şimdi yerine bunu monteleyeceğiz. Bakalım. Yanlış takmayız. Çünkü yiv yeri belli. Evet, güzelce oturtalım. Evet, tam da denk geldi arkadaşlar. Yani birebir aynı model. Şöyle hafiften de içine ittireceğiz.
Yine de bir kontrol yapıyorum ben. Tam olarak içine ittirdim.
Kala müzik, müzik oyuncak, oyuncak sıkıla, öfkesi bunu biliyor.
Direkt yerleşti zaten. Şöyle iyice sıkıştıralım. Tık diye bir ses geliyor. Evet, geldi.
Hadi bakalım. Öfkesi
Şöyle iyice içine doğru yapmaya çalışıyorum. Zaten dibine kadar vardı.
Kala müzik adam unadı.
Hani buradaki amaç e, eskisini değerlendirmek. Yani bir kafası bozuldu diye ısıtıcılı olması için o kadar parayı harcamamak arkadaşlar. Onun için bu videoyu yayınlıyorum ben. Hani başına gelen olur falan. Parası fazla olur. Isıtıcısı çalışıyordur. Ee, o da böyle değiştirebilir. Bakın güzelce değişti.
Sıkıla bunu olacak.
Şöyle parçayı yapılmış haliyle de göstermek istiyorum size. Montajını yaptık sayılır. Silikonla da arkadaşlar üzerine hani su falan gelir diye şöyle muhafaza etmek için silikon sıkıyorum ben. Buralarını ısıtıcı değmiyor. Çünkü ısıtıcı değerse bu silikonu eritebilir. Alt tarafında yok arkadaşlar. Yani artı eksi kutupları daha içeride kaldı. Burayı böyle bir kapattım ben her ihtimale karşı. Ya eskisiyle aynı sistemi aldı. Güzel de çalışacağına inanıyorum bunu. Şöyle parmağımızla da iyice içine bastıralım silikonu. Herhangi bir su falan temas etmesin diye güzelce muhafaza edelim. Evet, bence güzel oldu. Evet, dediğim gibi arkadaşlar, şimdi biz buna bin beş yüz üç bin arası para verecektik. Eskisinde ısıtıcı bozuk değildi. Sadece kafası iyi atmıyordu. Fakat e, soğuk havada gördünüz yani videonun başında eksi bir derecede orijinal olan su attı, bu atmadı. Şimdi gidip araçta deneyelim. Aracın yanındayız. Bakın şu gördüğünüz aracın içine bindiğimde sağ tarafta kalan orijinaliyle e, on beş yirmi gün önce değiştirildi zaten. Şimdi kaputu açalım. Yeni montajını yapacağımız olan fiskiyeyi takalım arkadaşlar. Tamir ettiğimizi takacağız. Evet, bakın bu aracın içine bindiğimizde sağ tarafta olan, bu da orijinali bakın. Bu da bir on beş gün önce falan değiştirdim. Az atıyordu bu da. Isıtıcısı sağlamdı gene ama bunun orijinalini aldım. Daha sonra aynı paraları vermemek için e, bu onun yanında biraz sönük kaldığı için bunu değiştirmek istedim ve kendimce tamir etmek istedim.
Evet, bakın soket yeri şurası. Buradaki ısıtıcısız olan iki tane almıştım. Birini yedek olarak şimdilik taktım fiskiyeyi yapsın diye. Öbürünü tamir edip takacaktım. Şimdi onun montajını yapacağız. Çok da basit arkadaşlar. Sadece evde ısıtıcımızı değiştirirken biraz uzun sürdü. Bakın şu su hortumu gördüğünüz gibi. Altında da rezistans olması lazım. Tuttuğum yerin altında. Bunda yok. Fakat aynı ürüne evde eskisini koydum. Şimdi onu takacağız. Görüyorsunuz. Hadi bakalım şimdi yenisini bir takalım. Hani böyle ince işlerle haşır neşir olmayanlar için söylüyorum. Bakın şurada bir tırnak var. Tırnağı üstten ya da alttan şey yapıp çıkarıyorsun. Aldım hemen bakın. Isıtıcısız olanlar, yani böyle normal olanlarda zaten başka bir şey yok arkadaşlar. Suyu sağlayacak, e, fiskiyeyi sağlayacak hortum o kadar. Bunu da yerine takıyorsunuz. Başka bir şey yok. Ama ısıtıcılarda gördüğünüz gibi soket falan var. Rezistans var. Biraz daha uzun. Evet, şimdi evde tamir ettiğimiz arkadaşlar bu da. Az önce çıkardığımız ürünün aynısı bakın kafa. Ben sadece iki tane verdim. Birini yedek olarak şimdilik geçici takmıştım buraya. Öbürüne de orijinalinin e, ısıtıcısını söküp evde montajını yaptım. Böylece yani tane fiyatı yaparsak bunu ben Letgo'dan yüz T L'ye aldım. Yine sıfırdı. Yani bin beş yüz üç bin arası para vereceğime bu e, fiskiyeye kendim yaparak yüz T L'ye işi halletmiş oldum. Takması kolay. Bakın. Önce şu soketi içeriye doğru atıyoruz. Zaten buradan giriyor. Daha sonra kafayı da buraya. Tırnağı var arkadaşlar. Sizden normal fiskenizi falan değiştirirken buradan çıkarıp takabilirsiniz. Değiştirebilirsiniz. Parçayı alıp. Tırnağı içine geçiriyoruz. Bakın arkasında tırnak var. Sonra üzerine bastırıyorsunuz. Tık diye bir ses çıkıyor. Tamamdır. Altında zaten lastik var. E, su filan içeriye girmesin diye. Şimdi hemen e, kaputun öbür tarafına geçelim. Soketimizi de güzelce yerine takalım. Daha sonra da aracımızı deneyeceğiz arkadaşlar. Tabii şu anda hava soğuk değil. Ben sadece fiskiye bölümünü size atışını göstereceğim. Hemen soketimizi şuraya bir takalım. Bunda da bir çıt sesi gelecek.
Evet, ses geldi. Tam yerine oturdu. Yine bir kontrol edelim. Bakın bu da su fiskiyesine giden küçük hortumu. Onu da normal fiskiyenin su e, bağlantısının olduğu yere yavaşça yapalım, takalım. Çünkü ucunu da kırabiliriz. Tamam, bunu da monteledik. İçeriye geçip bir deneyelim isterseniz. Fiskiye atsın yeterli şu anda. Hava çünkü o kadar soğuk değil. Evet, buraları da sağlam. Gördüğünüz gibi. Yine de bir son kontrolleri yapıyorum ben. Bir kere, iki kere, üç kere kontrol yaparım. Evet, şimdi geçip bir deneyelim isterseniz. Kaputumuzu kapattık. Evet, su fiskiyemizi şimdi bakın gördüğünüz gibi ikisi de güzelce atıyor. Sağdaki biraz daha güzel atıyor arkadaşlar. Ee, yağmurlamalı bunlar. Fakat yandaki yan sanayi olduğu için hani kafa tarafı ısıtıcısı orijinal ama kafa yan sanayi ama gene de güzel atıyor. Olay bu arkadaşlar. Bunu da tamir etmiş olduk. Umarım işe yarar bir bilgi olmuştur. İşine yaran olduysa ne mutlu. Yani fazla para vermemeniz için e, böyle bir teknik deneyebilirsiniz. Bu arada cam suyu da bitmek üzere herhalde. Sesten belli. Dışarıdan da göstereyim. Su bitmek üzere çünkü. Cihazımız güzelce çalışıyor. Şimdilik bu kadar. Allah'a emanet olun arkadaşlar.